Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. E, dostlar, bugünkü videomuzun konusu şimdi sakallı ama büyük bir ihtimalle eski bir video. Sakalsız olduğu dönemlerde yaptığı bir konuşma. Ehli sünnetin böyle güzel bir tarafı var. E, gençlik yıllarında karizma bozulmasın diye sinek kaydı tıraş, ayağın teki çukura girince ya da ehli sünnet olarak jeton düşünce birdenbire sakal bırakmalar, hacca gitmeler, yakasız gömlek giymeler, böyle e, birdenbire müthiş bir değişim. yirmi yaşındayken bırakamıyorsun değil mi o sakalı? Yaşlı gösteriyor. Öyle diyorlar. E, bana öyle demişlerdi. Ya bu sakal ne Mahmut abi ya? Kes şunu ya. Seni çok yaşlı gösteriyor. O zamanlar da ehli sünnetim yani. Ehli sünnet olduğum için e, tıraş olamıyorum. Yani sakalımı bırakma ihtiyacı duyuyorum. Bırakmışım oradan sakalı. Halen sakallıyım. E, bu belki de İslami bir kimliktir. Sünnet değil de. Şimdi sakallı birisinin yanında başkaları edepsizlik yapamıyorum. O sakal çevreyi de etkiliyor. Sonra kendisini de etkiliyor. Şimdi bir patavatsızlık yapsan sakalından da utanmıyor ki, utanmıyor musun gibi cümlelerle karşılaşıyorsun. Böylece sakal çok ilginç bir fren görevi görüyor. Ee, Ehli sünnette de e, sakala yapılan zam, ben zaten kim bilir kaç tane videosunu yapmışımdır. Sakal senin yerine konuşacak. Sakal senin yerine şöyle olacak. Hatta yakınlarda videosunu yapacağım. Sakal cennete girecek. Hiçbir şey cennete girmeyecek, sakal cennete girecek. Kıl perestler, kıl kuyruklar, kılcılar, kıl yalayanlar, kıl dönmesi olanlar. Yok, bu olmadı. Kıl dönmesi olanlar başka bir şeydi. Ee, ara sıra böyle karışıyor da. Ama bunlar dönüyorlar. Kıldan dönmüyorlar. Kıl hariç her şeyden dönüyorlar. Neyse, şimdi lafı uzatmayalım. Dostlar, eski kılsız, yeni kıllı sesi güzel ee, bir video yapmış. Ben de onu aldım. Çok ilginç bir video. Videonun özelliği ne? Videonun şöyle bir özelliği var. Kendi hurafelerini kendisi nasıl iptal ediyor. Adamın bilinçaltı o kadar cahil ki, hakikaten müthiş bir cahil. Adam bir örnek veriyor. Verdiği örnek kendi kitaplarından. Sonra da o kitapları kabul etmeyenleri eleştiriyor. Ne demek istediğimi şimdi anlayacaksınız. Buyurun. Önce bir videoyu tek parça seyredin, sonra beraber inceleyelim.
Kendilerine okunan kitabı sana indirmemiz onlara yetmedi mi? Ankebut suresi elli birinci ayet.
Şimdi bir adam gecede üç yüz rekat namaz kılsa, senenin bütün günlerini oruçlu geçirse, efendim gündüzleri yapabileceği bütün nafile ibadetleri yapsa, bütün malını Allah yolunda tasadduk etse, yani Allah bizden ne istiyorsa hepsini kat be kat yerine getirse, fakat bir mesele kendisiyle konuşulurken yahu bırak sünneti, Kur'an ne diyor bu konuda dese, hepsi boşa gitti denilebilir mi?
Denilebilir.
Allah bilir ama bu ayet onu diyor sanki bize.
Evet,
Evet. Hazreti Peygamber aradan çıkarttığın anda ne yaparsan yap boşa gitti.
Bak, Hazreti Peygamber'i aradan çıkarttığın zaman ne yaparsan yap boşa gitti. Dinlediniz değil mi? Şimdi dostlar gelin bu videoyu hep beraber bir daha dinleyelim. Bakın şimdi. O kadar şöyle. Evet.
Sana indirmemiz onlara yetmedi mi? Ankebut suresi elli birinci ayet.
Dikkat edelim.
Şimdi bir adam gecede üç yüz rekat namaz kılsa,
Bir adam gecede üç yüz rekat namaz kılsa. E, embesil. Kur'an'da böyle bir emir mi var? Bana Kur'an yeter. Gecede üç yüz rekat namaz kıl diye Kur'an'da bir emir mi var? Bu sizin tasavvufunuzdaki uydurma hikayelerde var. Yaptığınız bir şey de değil. Şeyhinizin yaptığı da değil. Sizin yalanınız, sizin iftiralarınız. Gecede üç yüz rekat namaz. E sabahleyin senin dükkanın yok mu? Senin işin gücün yok mu? Yok. Şimdi adamlar kendi hurafe dünyalarında şeyhlerinin, gavslarının, sahabenin ya da Resulün böyle bir şey yaptığına adam önce inanmış. Gecede üç yüz rekat namaz kılsın. E biraz beyin olsa, ben bunlara beyin engelli diyorum. Şimdi işitme engelli olan var, görme engelli olan var. Bunlar bana göre beyin engelli. Beyin engelli olduğu için adam burayı nereye bağlayacak? Birinci maddeyi gördünüz. Kur'an'la hiç alakası olmayan bir şey.
senenin bütün günlerini oruçlu geçirse,
Buyurun ikinci hurafe. Yine kendi kitaplarında, kendi tasavvuflarında, kendi uyduruk hikayelerinde var. Böyle bir oruç Kur'an'da yok. Zamcılar. Sizin zamlarınızın e, neresinde duracağız ki biz? Zamcılar, evet bu iyi. Bütün gün şey bir, bir yıl komple oruç tutsa. Niye? Neden tutsun? O zaman çok iyi bir Müslüman oluyor. Allah'ım sen bir ay dedin, öyle şey olmaz, beni kesmiyorum. Ben bir sene komple oruç tutacağım.
Zavallılar. Şimdi bakın ikinci maddeyi de gördünüz. İkinci madde de Kur'an'da olmayan evliyalara ve rasullere atılmış bir iftira. Onlar böyle yaparlardı gibisinden. Devam ediyoruz.
efendim gündüzleri yapabileceği bütün nafile ibadetleri yapsa, bütün
Bütün nafile ibadetleri gündüzleyin yapsa, kendi uydurdukları ibadetler bunlar. Farz ibadet değil, nafile ibadet. Kendileri uydurmuşlar ve bunun hepsini adam gündüzleyin yapsa,
malını Allah yolunda tasadduk etse,
bu da ayete aykırı. Bütün malını Allah yolunda tasadduk edemezsin. Sen salak mısın? Senin çoluğun, çocuğun, eşin, dostun, hiç kimsen yok mu? Ağaç kolundan mı çıktın? Yetim öksüzsen bile komşun yok mu? Kuzenlerin falan da mı yok? Hiç kimsen mi yok? Ama Allah çok sıkma, çok da gevşetme, çok da har vurup harman savurma dercesine ayetleri verdiği halde şimdi bu çok takvalı bir Müslümanı tarif ediyor ya. Gecede üç yüz rekat namaz kılan, bir sene boyunca oruç tutan, gündüzleyin bütün nafile ibadetleri yapan, bütün malını, mülkünü, her şeyini Allah yolunda harcayan, zavallı, kitap yüklü eşek. Bunların hiçbirisi Kur'an'da yok. Bunların hiçbirisi Kur'an'ın onayladığı bir şey değil. Sen bunu yapınca daha büyük, takvalı bir insan olacağını zannediyorsun. Lafı bağlayacağı yere bakın şimdi. Kendi hurafelerinden bakın ne çıkartıyor.
yani Allah bizden ne istiyorsa hepsini kat be kat yerine getirse,
Bunu bakın, iftiraya bakın. Allah bizden ne istiyorsa kat ve kat yerine getirse. Şimdi adamın kurduğu cümlede bu saydıklarını Allah istiyormuş gibi size verdi. Peki Allah böyle bir şey istiyor mu? Bütün malınızı, mülkünüzü dağıtmanızı istiyor mu? Bir sene boyunca sürekli oruç tutmanızı istiyor mu? Geceleri üç yüz rekat namaz kılmanızı istiyor mu? Kendi uydurduğunuz nafile dediğiniz ibadetleri gün içinde sabahtan akşama kadar onlarla meşgul olmanızı istiyor mu? Siz nesiniz? Mağarada inzivaya çekilmiş bir keşiş misiniz? Nesiniz? Neyi anlatmaya çalışıyorsunuz? Onlar da Allah rızası için bu ibadetleri yapmadı mı? Budist rahipler. Adam Budist, eline almış bir tesbih, turuncuları da giymiş, kafa kazınmış, sakal bıyık tunda. Adam geçmiş oraya, bütün ömrünü Buda'ya vakfetmiş. Yaratıcıya adam bütün ömrünü adamış. Aferin mi alacak? Bakın bir Buda rahibi bütün ömrünü yaratıcısına armağan ediyor. Ama Kur'an'a göre takdir edilmez. Çalışması lazım, rızkını araması lazım.
Evlenmesi lazım, çoluk çocuk sahibi olması lazım falan. Hayatı yaşaması lazım ve anlatması lazım. Arkasından bakın ne diyor.
Fakat bir mesele kendisiyle konuşulurken yahu bırak sünneti, Kur'an ne diyor bu konuda dese hepsi boşa gitti denilebilir mi?
Denilebilir.
Allah
İşte dostlar, videoyu yapma sebebim bu. Sünnette olan şeyleri sayıyor, sayıyor, sayıyor. Kendi sünnetlerinde, yani sünnetullah değil. Allah'ın sünnetullahı değil. Sünnetül Muhammed. Sünnetül Muhammed'den duyduğu rivayetleri yapan bir adam gelip dese ki ben Resulü kabul etmiyorum, bana Kur'an yeter derse o kurtulamaz diyor. Verdiği örneklerin hepsi de zaten sünnet ya da hadis ya da icma, kıyas ya da tarikatının yaşadığı, tarikatının tavsiye ettiği. Şu beyin engellileri görüyor musunuz dostlar? Hakikaten bunlar beyin engelli. Bakın bitirsin şimdi.
bilir ama bu ayet onu diyor sanki bize. Evet. Hazreti Peygamber aradan çıkarttığın anda ne yaparsan yap boşa gitti.
Gördünüz mü dostlar? Şimdi e, ne yaparsan yap boşa gitti diyor. Ne yaparsan yap dediklerinin hepsi Kur'an harici kitaplarda olan meseleler. Lütfen anlamaya çalışın. Kur'an'da olmayan bir kitap alıyor. Tamam mı? Kur'an'da olmayan bir kitap. Alıyor Kur'an'da olmayan kitabı. Ondan sonra da sana diyor ki bunları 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 yaparsan diyor, Resulü devreden çıkartırsan şayet o yaptıklarının hiçbir kıymeti kalmaz diyor. Resulü devreden çıkartırsan o yaptıklarının hiçbir kıymeti kalmaz diye tehdit ediyor. Saydıklarının hepsi sünnetin içinde. Hadislerin içinde, rivayetlerin içinde. Ne kadar ilginç değil mi? Farkında değil, samimiyetle söylüyor adam. Adam samimi bir şekilde bu listeyi sayıyor. Hakikaten samimi. Ondan sonra birisi bunları yapsa bile, bu saydıklarını yapsa bile, eğer Resulü devreden çıkartıyorsa, o zaman onun yaptığının hiçbir hükmü yokmuş. İşte bu paradoksu, bu çelişkiyi, bu patavatsızlığı göremeyecek zekaya sahipler. Halbuki amacı ne biliyor musunuz? Amacı şöyle bir cümle kurmak. Onun amacını ben size anlatayım. Bir Müslüman beş vakit namaz kılsa, senede bir ay Ramazan'da oruç tutsa, Allah'ın emrettiği gibi af ederek zekatını verse, fitresini, sadakasını verse, yetime, öksüze sahip çıksa, yolda kalmışa yardım etse, en az ömründe bir defa hacca gitse, İşte bu adam, bu adam eğer derse ki Resulü devreden ben çıkartıyorum, bana Kur'an yeter derse her şey o adamın mahvoldu. O adamın her şeyi bitti dese bir mantık var. Fakat adam <laughs> farkında değil ya. Farkında değil. Hakikaten farkında değil. Önce kendi inanışlarındaki hurafeleri veriyor. Sonra da o hurafelere inananları sünneti inkar etmekle itham ediyor. Hadisleri inkar etmekle itham ediyor. Bu kadar, bu kadar düşünme engelli, akıl engelli insanlar bunlar. Şimdi inşallah e, kılını sonradan kesmemiştir de eski videodur. Siz orijinalinden bakar, tarihinden anlarsınız dostlar. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.